He he, ayarlandı.
Tamam, bekle bir dakika.
Aha.
Ben mi başlayayım yoksa ortadan 1 2 3'e kadar sayalım mı?
Başla başla.
Ok. Hadi. Ben başladım, sen de gir.
Lan ruhunu sikerim senin ruhuna koyarım orospu çocuğu.
Orospu çocuğu. Ananın bağrını sikim, ruhunu sikim, amına tekme tokat vurayım öldüreyim lan. Ananın amına farklı şeyi sokarım, kanser ederim, amına ruhunu kanser ederim lan. Anasını götünden bacısını amından sikeyim çağırsın. Anasını amına tekme tokat vurup öldürdüğümü çağırsın lan. Ananı götünden bacını amından sikim, amına tekme tokat vurayım lan. Sen kimi sikim anlatlar yapıyorsun lan? Ananın amını işgal ederim, sömürürüm, ruhunun amına korum lan. Senin ananı götünden sike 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 öldürürüm lan. Ananın amına tırpanla girerim, amına ruhunu karartıp ederim, senin ananı dilenciler gibi sike sike öldürürüm lan. Amına kodumun akılsız orospu çocuğu. Senin ananı işgal ederim, amına korum, senin namusunu karının hürriyetini sikerim, amına kodumun gerizekalı aptalı. Ananın gözyaşlarını sikeyim, amına kodumun pezevengi. Annenin kellesini sikeyim, ananın amına sikeyim, kaçıp amına koyayım lan. Orospu çocuğu, anasının karısını siktiğimi çağırsa, senin anana bir basarım yürekten yakarım, amına kodumun çocuğu. Ananı bulaşık yıkarken yakarım öyle amına korum, arkadan karşımına ananı yatağın altında kıstırır sikerim lan. Amına kodumun ruhsuz orospu çocuğu. Ananın amına boşluk yaparım, ampulün amına korum lan. Sen kimsin film atar yapıyorsun lan? Poğuz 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 öldün orospu çocuğu. Ananın amına küfür sokarım, amına kodumun pezevengi. O ananın kelanotik tabaklarına vururum, amına korum öldürürüm lan. Orospu çocuğu, ananın götünden sikerim, amına kodumun ruhsuz orospu çocuğu. Ananın gazozuna basarım, kendi ananı kendinden geçiririm lan. Amına kodumun akılsız orospu çocuğu. Senin ananın ruhunu sikeyim, meftanını sikeyim, amına kodumun gerizekalı aptalı. Ananı götünden sikeyim, amına kodumun gerizekalı aptalı. Ananın gazozuna basar kendinden geçiririm, ananı alev alev yakarım, amına kodumun orospu çocuğu. Ananın amına sokar makas açar sikerim, amına kodumun gerizekalı aptalı. Orospu çocuğu merak ettik de amına kodum doğduğuna ben orospu çocuğum lan orospu çocuğu. Ananın amına telefon kablosu sokarım, orospu çocuğu, siktirin amına koyayım lan onu. Anasının amına diye yapışırım öldürürüm amına kodumun gerizekalı aptalına. Senin ananı sikerim, baban olurum, babanı sikerim, anan olurum, orospu orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Güzel o delil yatırımdaki adamlara ulaşırsanız ananızı götünüzden sikerim. Ananın amına o siker gölgesinde bacını sikerim. Amına kodumun gerizekalı aptalı. Ananın amına öyle bir tokat atarım ki amına koyarım. Orospu çocuğu. Amına kodumun gerizekalı aptalı. Ananın saçlarına bakalım, saçlarını başını saçını saçını. Amına kodumun akılsız orospu çocuğu. Amına kodumun akılsız çocuğu. Senin ananın amına ananı sikerim, ananın amına sikerim. Ananın amına yataklarını patlatırım.
Orospu çocuğu lan. Amına kodumun akılsız orospu çocuğu. Bir sustur konuşma ananı götünden sikerim, amına sikte tokat vururum, amına kodumun gerizekalı aptalı lan. Anasını götünden sikerim, amına kodumun gerizekalı aptallara. Ananın amında beraber sikerim size. Sen ne ananın amına sikte tokat vururum, amına kodumun gerizekalı aptalı. Bir sustur dedim, bir sustur bak sesin gelmiyormuş yani. Bak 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 sesin gelmiyormuş yani, nasıl geliyormuş? Bir sustura söylüyorum, bir sustura. Bir susturun anasını götünden sikerim. Bana bakıyor ya, onun anasını götünden sikerim, amına kodumun gerizekalı. Ananı sikerim gururuna yediremezsin. Orospu çocuğu ya. Amına kodumun akılsız be. Ananı klavyenin üstüne sikerken ölürsün. Amına kodumun gerizekalı aptalı. Bir söylemedim sanki. Amına kodumun bir söylemedim. Ananı yer üstüne sokarım gibi kovalarım lan. Orospu çocuğu lan. Sword sana diyorum sana. Amına kodumun sword'u. Senin ananı götünden sikerim. Amına kodumun akılsız orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ruhunun amına koyayım. Gerizekalı aptala. Ananın amına sok taşlasını sokarım. Amına kodum tekme tokat vururum öldürürüm lan. Akılsız orospu çocuğu. Ananı buruşlu gibi ortasız parası atarak sikerim. Ananı borçlu havuz kadının ortasına sikerim. 70 milyon İspanyol oyna diye bağırır. Ananı karşısına köşe yaparım lan. Anasının amına tekme tokat vururum o pezevengi ya. Ananı böyle amına kemençe sokarım üzerinde orospu ederim. Ananı böyle orospu çocuğun yanında kadar sike sike öldürürüm. Ananla yamyam halinde karşılık yaparım. Şu bu işler kesemeyin kendi tepesinin ortasına sikerim lan. Amına kodumun gerizekalı aptala. Orospu çocuğu ya. Ananı atarım kavgaya böyle şişko alırım onu kaçamaz ileri ananla karşılık böyle bir altı karşı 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 oynarım ananın amına gitmiş zıplama atarım lan.
Koyarım ben.
Ananın amını buruştu tarafını iki barsak öldürürüm lan amına kodumun gerizekalı aptalı. Sen ne anlatıyorsun soğuk? Ananı götünden sikerim zaten bilmek için yüzme bilmeyen ananı büyük taklitindeki orta sikerim lan. Amına kodumun akılsız orospu çocuğu ya. Götünü solunu götünden sikeyim pezevenk ya. Ananı götünden sikeyim senin amına kodumun gerizekalı aptalı ya. Ananın amına soğanı yarrak sokayım amına kodumun yarrak kafası. Ben bitti demeden gitmez ananı götünden sikip seni orta. Bırakayım mı lan? Bırakayım mı yoksa buna devam edeyim mi? Ananın amına kente sokayım böyle amına koyayım içinde kahve yapayım lan Sword.
Bayıldı bayıldı.
Amına kodumun pezevengi. Ananın amına oklava sokayım orospu çocuğu orta. Senin ananın amına tekme tokat vurayım amına kodumun pezevengi. Senin aldığın nefesi sikeyim, ruhu sikeyim, amını yolunu sikeyim amına kodumun pezevengi ya. Anasını götünden sikeyim. Ses kaydı mı artık oğlum? Ses kaydı diye mi biter diyorlar amına koyayım ha? Niye bitti? Niye bitti amına koyayım? Niye bitti? Anasını yakışıkla bahsediyorum size. Niye bitti? Konuşsun ses kaydı değilse. 3 dakikalık mı olur lan yine? Ses kaydı mı aldınız amına koyayım? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunlar ses kaydı mı almış? Bunlar bir dakika ses kaydıyla mı geldiler bize ha? Sumurt ananın ses kaydını ruhunu sikeyim amına kodumun pezevengi ya. Kan benim damardan benim gen benim gen.
Tamam kanka.
Neyse ben bir nefes alayım.
Sword.
Allahu Ekber.
Oğlum çocuğu ben susturdum lan.
Beyler ekran paylaşacağım, videoyu izleyin, durun.
Sen de sustur.